Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemelere doyamayacağınız çok güzel, çok lezzetli bir kek tarifi paylaşacağım. Biz oğlumla bu kekin adını ATOM KEK koyduk. Ee, eminim sizler de denediğinizde bize hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Şimdi hemen malzemeleri sayıyorum. dört adet yumurtam var. üç adet portakalım var. Portakalın kabuklarını kullanacağım. bir adet limonum var. Onun da kabuklarını kullanacağım. bir bardak sıvı yağım var. bir bardak şekerim var. Bu keke meyve koyduğumuz için ve çerez koyduğumuz için çok fazla şekere ihtiyacı yok. bir buçuk bardak sütümüz var. bir bardak dövülmüş ceviz içimiz var. bir bardak fındık içimiz var. Ve bir kasede bir buçuk su bardağı kadar da üzümümüz var. Kuru üzüm. üç bardak unumuz var. iki adet kabartma tozumuz var. Ben iki adet kullanıyorum. Bunun sebebi de daha güzel, daha pofuduk oluyor. Ve üç pakette vanilya koyuyoruz. Vanilya da inanılmaz bir aroma oluşturuyor meyvelerle birlikte birleştiğinde. Şimdi hemen yapımına başlıyoruz. Şimdi yumurtalarımı hamur yoğurma kabıma koyuyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Şimdi vanilyalarımı ilave ediyorum. Yumurtanın çiğ kokusunu alması ve keke çok hoş bir aroma katıyor. Vanilya ne kadar bol olursa o kadar güzel olur. Evet. Vanilyalarımı boşalttım. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Yağımı ilave edeceğim. Şimdi tekrar çırpacağım. Şimdi o çırpma işlemini yaparken ben de portakallarımı rendeliyorum. Şimdi unu ilave ediyoruz. Kademeli bir şekilde. Evet. Evet, unumuzu da çırpalım. Evet, şimdi kıvamını aldı. Evet, güzelce çırpıyor. Unumuz kıvamını aldı. Şimdi diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Evet, portakal kabuklarımı ilave ediyorum. Limon kabuğumu ve portakal kabuğumu. Fındık içine ilave ediyorum. Ceviz içine ilave ediyorum. Üzümlerimi ilave ediyorum. iki paket kabartma tozumu da ilave ediyorum.
Kekim kabarmıyor diyen arkadaşlara bir önerim var. iki paket kabartma tozu çok güzel pofuduk bir şekilde kabartacaktır. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi hamurumuz kıvamını aldı. Kalıbımıza dökeceğiz. Ben bunu tepsime alıyorum. Neden böyle bir tepsi kullanıyorum? Bu benim annemin bana hediyesi. Bu tepside çok güzel kekler yapıyorum. Böyle göründüğüne bakmayın. Bu şimdi pofuduk pofuduk kabaracak arkadaşlar. Şimdi ben biraz o içlerden biraz ayırmıştım. Üzerine bu şekilde bir süsleme yapıyorum. Fındık içini ve ceviz içini böyle arkadaşlar üzerine ilave ediyorum. Isıtılmış yüz seksen derece fırına götürüyorum. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. kırk dakikada pişti. Bu arada onu belirteyim. Benim fırınım hızlı pişiriyor çünkü. Şimdi on beş yirmi dakika soğumaya bırakacağız ve sonra keseceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Ben kestim. Bu şekilde dilimledim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.